Başardın sevgili. Söz vermiştin. Bir daha adını anmayacağım. Şimdi git artık. Hep kaçıp gitmek diye isteyin. Gözün aydın. Azat ettim seni yüreğimden. Kurtuldun işte. Sana olan sevdamdan kurtuldun. Varlığın gözlerini kamaştırmayacak artık. Bendeki seni bitirmek için yeterince çabalar vermiştim. Gözün aydın sevgili. Başardın, başardın işte. Bilmiyorum artık. Hiçbir yolun sana çıkmayacak. Kalemim de yazmayacak artık ismini. Öyle sileceğim ki aklımdan seni. Hatıralarda bile yerin olmayacak. Gözün aydın sevgili. Bitirdin bendeki seni. Bitirdin işte. Huzurum dediğin sesinle dolan kulaklarıma bundan böyle seni hiç duymayacak. Aklıma geldiğinde duracak dediğim kalbim artık senin için çarpmayacak. Yağdırdın yüreğime acımasız kurşunları. Öldürdün beni en sonunda. Başardın sevgili. Kipriğinde saklanan bir damla gözyaşını sellere döndürdün. Gözün aydın sevgili. Bendeki seni öldürdün. Öldürdün işte. Kal demeye bile cesaret bırakmadın bende. Hem hayat verdin, hem hayatıma son vermek istedin. Ardından gelmeyi bırak. Adım atacak derman kalmadı. Tutunduğum umut dallarımı kırdın. Suç mu işledim yoksa seni sevmekle? Aşkından devasız dertlere düştün. Dünyayı bana zindan ettin. Sana olan güvenim kalmadı. Sonunda başardın sevgilim. Bitirdin, bitirdin işte. Bitirdin işte.